Herkese merhaba. Bir önceki videoda Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ile İçişleri Bakanı Süleyman Soylu arasındaki savaşın perde arkasını ele almıştık ve orada demiştim ki bu sadece Abdülhamit Gül Süleyman Soylu kavgası değil. Bunun parti içerisindeki mücadelelere bakan tarafları var. Parti içerisinde bir e, politika ayrışması, söylem ayrışması, dil ayrışması yaşanıyor ve ikisi arasındaki bu polemiğin o tarafa bakan yönleri var. Oraya da tekabül eden tarafları var demiştim ve bunu bir sonraki videoda anlatmaya çalışacağım. Yeni gelişmelerle beraber anlatmaya çalışacağım demiştim. Şimdi bu videoda Süleyman Soylu Abdülhamit Gül çekişmesinin A K P içerisindeki iki bin yirmi üç hesaplarına bakan taraflarını masaya yatırmaya çalışacağız. Ee, yeni kulis bilgileri etrafında. Şöyle ki şu anda diyebiliriz ki eski A K P ile on beş Temmuz sonrasının yeni A K P'si arasında bir mücadele var. Bunlar ikisi arasındaki bu iki zihniyet, bu iki politika, yaklaşım veya ekipler arasında bir kavgadan söz edebiliriz. Burada iki yaklaşım göze çarpıyor. Birincisi şu, iki bin yirmi üç hesapları ile ilgili olarak özellikle parti içerisinde bir grup diyor ki Recep Tayyip Erdoğan aday olmasın. iki bin yirmi üç seçimlerinde Erdoğan'la seçime girmeyelim. Onun yerine Abdullah Gül aday olsun, partinin başına geçsin. Bunun karşılığında Tayyip Erdoğan'a yargılanmama garantisi verilsin. Erdoğan ve ailesi rahatlatılsın. Bir devri sabık oluşturulmayacağı garantisi verilsin. Ve yeni bir sayfa açılsın. Yeniden fabrika ayarlarına dönülsün diyenler var. İkinci yaklaşım ise şu: Erdoğan'la devam edilsin. Erdoğan'sız bir formül düşünmek akla aykırı ve bunu istemeyen, e, bu formüle sıcak bakmayan bir kitle de var. Ve onlar diyor ki Erdoğan'la devam edilsin ama M H P'den kurtulunsun. M H P'siz yola devam edilsin. Partinin politikaları değişsin, daha ılımlı, eskiye daha yakın. Özellikle altın dönem olarak nitelendirilen iki bin iki iki bin on iki arası politikalarına geri dönülsün. En azından söylem olarak oraya doğru rotanın çevrilmesi gerektiği yönünde düşünenler de var. Yani Erdoğanlı formül ve Erdoğansız formül, iki farklı yaklaşım var. Fakat nihayetinde iki bin yirmi üçe giderken parti içerisinde yeni arayışların olduğu bir gerçek. Bu zaten biliniyor, konuşuluyor. Bu yönde toplantılar da oluyor. Şimdi bu toplantıları yapan ya da bu yönde alternatif arayışlar içerisine girenlerin dört ortak özelliğinden söz edebiliriz. Bunlardan birincisi şu: partinin ve dolayısıyla Türkiye'nin gidişatından rahatsızlar. Az önce söylediğim gibi iki bin iki kuruluş kodlarına, kuruluş ayarlarına dönülmesini ve iki bin iki iki bin on iki arası altın dönem politikalarına dönülmesini savunuyorlar. İkinci ortak özellikleri ise M H P'nin kendilerine çok zarar verdiğini düşünmeleri, M H P'nin adeta A K P ve Tayyip Erdoğan üzerinde bir kayyum gibi hareket etmesi, iktidarın politikalarını tek başına neredeyse belirlemesi, tamamen M H P'nin kendi ajandasının ve e, gündeminin takip edilmesi nedeniyle, yani ortada artık AK Parti diye bir şey kalmadı. AK Parti'nin ilkeleri, prensipleri, iddiaları diye bir şey kalmadı. Şu anda sadece M H P'nin vizyonu, M H P'nin perspektifi ya da M H P'nin politikaları uygulanıyor. Onun söylemi şu anda siyasetin genel dili haline geldi şeklinde bir e, itirazlar var. İkinci ortak özellikleri bu. Üçüncüsü Süleyman Soylu'dan rahatsızlar. Süleyman Soylu'dan rahatsızlıkları da aslında ikinci maddeyle örtüşüyor. Onun bir devamı ve onun paraleli gibi düşünebiliriz. Burada Devlet Bahçeli, M H P ile İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun politika ve söylem birliktelikleri var. Üçüncü ortak özellikleri bu. Dördüncüsü de Pelikan çetesine karşılar ve Pelikan ekibine, Pelikan söylemine, zihniyetine karşılar. Şimdi bir background vermek gerekebilir. Bunu biraz daha açacağım ama buraya nasıl gelindiği ile ilgili birkaç tane örnek vereceğim. Çünkü kim bunlar diyeceksiniz. Bu bahsettiğin isimler kimler dediğinizde akla gelecek birkaç isim var. Onlardan bir tanesi eski Yüksek İstişare Kurulu üyesi, Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi Bülent Arınç. Bir diğeri halen Y İ K üyeliğine devam eden Cemil Çiçek. Şimdi e, Abdülhamit Gül, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül bunlarla bir ekip olarak anlaşmalı bir kadro, bir birliktelik içerisinde hareket eden birisi olarak belki nitelendirilemeyebilir. Ama en azından e, benzer rahatsızlıkları taşıyan ve geleceğe yönelik olarak, geleceğe dönük olarak benzer çözüm önerileri getiren, çözüm formülleri üreten isimler olarak yan yana zikredilebilir. Şimdi Bülent Arınç dediğimizde, Cemil Çiçek dediğimizde hemen aklımıza gelecek birkaç örnek, birkaç background bilgisi sıralayabiliriz. Örneğin Berat Albayrak'ın istifası ve tavsiyesinin ardından, ki hemen hemen Amerikan seçimleriyle aynı günlere denk gelmişti. Amerika'da Joe Biden'ın göreve gelmesinin ardından Bülent Arınç bir çıkışa imza atmıştı Habertürk canlı yayınında ve demişti ki Osman Kavala'nın ve Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmesi gerekir. Aynı zamanda bu konuşmasında Selahattin Demirtaş'ın Devran isimli kitabını da tanıtmış ve okunması yönünde tavsiyede bulunmuştu. Beğenilerini ifade etmişti. Bu çıkışın hemen ardından Cemil Çiçek de, eski meclis başkanı ve Cumhurbaşkanlığı Y İ K üyesi Cemil Çiçek de yaptığı bir açıklamada hepimizin bir tövbe-i nasuha ihtiyacı var demişti. Yani ne demek tövbe-i nasuh? Samimi bir şekilde, içten bir şekilde, pazarlıksız bir şekilde tövbe etmemiz lazım. Hatalarımızı kabullenip yüzleşmemiz lazım çağrısında bulunmuştu. Aynı günlerde Adalet Bakanı e, Abdülhamit Gül'ün de yargı reformu açıklamaları vardı. Hakimlere, savcılara yönelik çağrıları vardı.
Keza yine aynı günlerde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın da reform açıklamaları vardı. Biraz da bundan cesaret alarak gerek Abdülhamit Gül, gerek Bülent Arınç, gerek Cemil Çiçek'in bu paralelde açıklamaları söz konusu olmuştu. Fakat birkaç gün sonra M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli çok sert bir şekilde Bülent Arınç'a yüklendi ve istifasını istedi. Hemen ardından da Tayyip Erdoğan, ki gözler ona çevrilmişti, acaba Bülent Arınç'a sahip mi çıkacak yoksa Devlet Bahçeli'nin yaklaşımı öfkesiyle beraber Bülent Arınç'ı hedefe mi oturtacak şeklinde gözler ona çevrilmişti. Tayyip Erdoğan ikincisini seçti. O da çok sert ifadelerle Bülent Arınç'a yüklendi ve Arınç'ı yeni bir fitne ateşi yakmakla suçladı. Ona fitneci yakıştırmasında bulundu. Devamında bunlar kendisinin şahsi görüşleridir, bizi bağlamaz dedi. Ardından Bülent Arınç'ın artık istifa etmekten başka çaresi kalmamıştı ve Yüksek İstişare Kurulu üyeliğinden istifa etti. Sonrasında ikinci dalga Sedat Peker videolarıyla başladı. Sedat Peker'in özellikle Süleyman Soylu'yu hedef almasıyla birlikte A K P içerisinde M H P'den ve Soylu'dan rahatsız olan gruplar e, harekete geçti. Açıkçası Sedat Peker'in bu açıklamalarından ve videolarından bir memnuniyet göze çarpıyordu. Bunun belki M H P ile ittifaka son vermesi yönünde bir noktaya evrilebileceği yönünde ümit beslenmeye başlanmıştı. O günlerde yine Bülent Arınç'tan bir çıkış geldi ve Bülent Arınç, Sedat Peker'in açıklamaları üzerine yargının harekete geçmesi gerektiği yönünde ifadelerde bulunurken şöyle bir cümle sarf etti. Lohusa kadınların tutuklandığı Türkiye'de şanlı yargımız bu ağır suçların sahipleri hakkında herhalde gerekeni yapacaktır dedi. E, bu açıklamalar hala devam ediyor. Gerek Bülent Arınç'tan gerek Cemil Çiçek'ten, ki Cemil Çiçek geçtiğimiz günlerde ikinci kez tövbe çağrısı yaptı. Burası çok enteresan bana göre. Bir yıl arayla yeniden tövbe-i nasuh çağrısı yaptı. Bütün siyasilere dedi ki bu üslubu bir kenara bırakalım. Hep beraber hatalarımızı kabul edelim. Hatalarımızla yüzleşelim ve yeni bir sayfa açalım. Tövbe-i nasuh edelim şeklinde yeni açıklamalar yaptı. Bu noktada ısrarcı. Demek ki Cemil Çiçek'in bu açıklaması bir şeye tekabül ediyor. Bir şey demek istiyor Cemil Çiçek. Satır aralarında ne var diye sorduğumuzda işte en baştaki noktaya geri geleceğiz ve bunu Abdülhamit Gül, Süleyman Soylu polemiğine bağlayacağız. Başlangıçta dediğim gibi A K P içerisinde farklı farklı gruplar toplantı halinde, yeni arayışlar ve yeni formüller masada duruyor. Erdoğansız ve Erdoğanlı formüller aranıyor demiştik. iki bin yirmi üç seçimlerinde Tayyip Erdoğan'la mı girilsin yoksa Tayyip Erdoğan'sız mı gidilsin? Burada Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun da aracılığıyla Abdullah Gül'e teklif götürüldüğü ve onun nabzının tutulduğu yönünde bir takım bilgiler mevcut. Ancak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bu toplantıları takip ettiği veya takip ettirdiği, deşifre ettiği ve sonrasında buralarda konuşulanları veya burada toplantılara katılanları Genel Başkan Tayyip Erdoğan'a, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a değil, öncelikle M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye aktardığı, Devlet Bahçeli'nin bütün bu gelişmelerden haberdar olduğu ve bu toplantılara katılan isimlerle ilgili çok ağır ifadeler kullandığı söyleniyor. Mesela bunlar arasında özellikle hedef aldığı kişiler arasında Tayyip Erdoğan'a yakınlığıyla bilinen Mücahit Arslan var. Yani Ali İhsan Arslan ama kamuoyunda Mücahit Arslan olarak bilinen e, Tayyip Erdoğan'ın danışmanı var diyebiliriz. Burada e, dört ortak madde demiştik ya, M H P ile yollar ayrılsın ve iki bin yirmi üç seçimlerine M H P'siz gidelim veya Tayyip Erdoğan'la yollar ayrılsın, Tayyip Erdoğan'sız bir şekilde gidilsin. Abdullah Gül partinin başına geçsin. Ali Babacan da buraya destek verecektir ve eskiye doğru, eski kadrolara ve eski politikalara doğru bir dönüş olacaktır şeklinde beyin fırtınası yapılıyor. Bu yönde çalışmalar var, arayışlar var diyebiliriz. Bu tabii ki sadece iki bin yirmi üç seçimleriyle ilgili değil, aynı zamanda yeni bir sayfa açılması derken şunları kastediyoruz. Bilhassa geride bıraktığımız son on yılın bagajlarından kurtulunması yönünde de tavsiyeler var. Mesela neyi kastediyoruz? Bilhassa on yedi yirmi beş Aralık'ta partinin kirlenmesine ya da böyle bir kirli imajın üzerine yapışmasına neden olan isimlerle yolların ayrılması ve bu isimlerin partiden uzaklaştırılması. Kim gibi? Mesela o dönemin e, yolsuzluklarla anılan isimleri Erdoğan Bayraktar gibi, Egemen Bağış gibi. Zaten Muammer Güler'le e, Zafer Çağlayan uzaklaştı ama Egemen Bağış hali hazırda bizzat Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kararıyla e, Büyükelçiliğe devam ediyor. Erdoğan Bayraktar da hala e, mesafeli olmakla beraber parti içerisinden konuşmaya, eleştiriler yapmaya devam ediyor. Her ne kadar eleştirilse de yolsuzluklarla anıldığı için bu yeni sayfada ona da yer olmaması gerektiği, keza on yedi yirmi beş Aralık'ın bastırılması için hukukun çiğnenmesiyle özdeşleşen, sembolleşen iki isim Efkan Ala, Bekir Bozdağ gibi isimlerle de uzaklaşılması, onların da e, partiden uzaklaştırılması yönünde düşüncelerin var olduğu konuşuluyor. E, keza yolsuzluklar demişken bazı ihalelerin, sürekli ihalelerin verildiği bir takım şirketler ya da iş adamlarıyla da partinin bağlarının koparılması ve e, onların da uzaklaştırılması yönünde e, düşünceler var keza. Yine dış politika ile ilgili olarak da bilhassa Suriye politikasının yanlışlığı üzerinden de kurtulunması gereken bagajlar olduğu düşünülüyor. İşte bu yüzden de Ali Babacan'ın geri dönmesine, Abdullah Gül'ün geri dönmesine sıcak bakılırken dönemin Dışişleri Bakanı ve Suriye politikasının mimarı olmakla suçlanan Ahmet Davutoğlu'nun dönüşüne sıcak bakılmıyor mesela. Ama bütün bu arayışlar içerisinde, bu, bütün bu beyin fırtınaları içerisinde, formüller içerisinde hala çok önemli iki büyük engel var. Bu arayışların önünde hala iki büyük engel var. Nedir onlar? Birincisi Tayyip Erdoğan, ikincisi Abdullah Gül.
Tayyip Erdoğan engel çünkü Erdoğan hala kaybedeceğine inanmıyor. Bu tür tavsiyeleri ya da formülleri, teklifleri kabul edebilmesi için Erdoğan'ın seçileceğinden ümidini kesmesi gerekiyor. Şu anda Erdoğan yenilgiyi kabullenmiş değil. Abdullah Gül de bu projenin önünde engel. Neden? Şundan ötürü. Abdullah Gül'ün de içinde A K P, Tayyip Erdoğan veya Cumhur İttifakı geçen bütün formüllere kapıyı kesin ve net bir şekilde kapattığı ve böyle bir teklifi kabul etmediği, etmeyeceği belirtiliyor Abdullah Gül'ün. Bu, burada iki tane sebep var bana göre. Birincisi artık e, düşünsel olarak bu kadrolarla, bu partiyle kopmuş durumda Abdullah Gül. İkincisi de e, A K P'nin kaybetmekte olduğunu görüyor. Şu anda batmakta olan bir gemiye kaptan olmak gibi bir niyeti yok Abdullah Gül'ün ki herkesin bildiği bir özelliği var. Kendisi son derece pragmatist birisi ve risk almayan ve risk almayı sevmeyen bir siyasetçi olarak bu gemiye binmeyi düşünmediği söyleniyor Abdullah Gül'ün. Tabii ki siyasette bir gün bile çok uzun bir süre, özellikle Türk siyasetinde yarının ne getireceği bilinmez. Ama bugünkü tablo bu. Yalnız burada iki tane kulisten söz etmem gerekecek. Bir taraftan Tayyip Erdoğan'ın henüz o noktada olmadığı, özellikle altı kalın çizgilerle çizilse de, bu vurgulansa da başka bir takım bilgiler de var kulislerde. Mesela yine Temel Karamollaoğlu'nun davetiyle Tayyip Erdoğan'la Abdullah Gül'ün buluştuğu, görüştüğü yönünde bilgiler var. Biliyorsunuz bunlardan bazıları kamuoyuna yansıdı. Özellikle Fehmi Koru'nun yazılarıyla beraber çok tartışıldı geçtiğimiz haftalarda. Fakat ısrarla bu bilginin doğru olduğunu söyleyenler var parti içerisinde. Mesela bir iddiaya göre Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın evinde Tayyip Erdoğan'la Abdullah Gül'ün buluştuğu ve görüştüğü iddiası var. Bilindiği üzere Hulusi Akar, Abdullah Gül'ün Kayseri Lisesi'nden arkadaşı, en eski arkadaşlarından bir tanesi. Hulusi Akar'ın evinde ikisinin bir araya geldiği, bu formüllerin konuşulduğu, e, Tayyip Erdoğan'ın Abdullah Gül'e iki bin yirmi üçte kendisinin yerine aday olmasını teklif ettiği ama Gül'ün bu teklifi geri çevirdiği yönünde bir iddia söz konusu. Böyle bir kulis bilgisi mevcut. Bir tanesi bu. İkincisi de şu: Erdoğan'ın Abdullah Gül'e değil aynı zamanda Hulusi Akar'a da böyle bir teklifte bulunduğu yine parti içerisinde konuşulan bir bilgi ya da bir iddia diyebiliriz. Hulusi Akar'a ben iki bin yirmi üçte aday olmayayım, benim yerime ittifakın başında seçimlere sen katıl dediği, ancak Hulusi Akar'ın da bu teklifi kabul etmediği, çok sıcak bakmadığı belirtiliyor. Neden? Bunda da iki tane faktör olduğunu düşünüyorum. Özellikle de Hulusi Akar'ın E, Hulusi Akar da siyasi refleksleri güçlü birisi. Ben daha önce hakkında bir yazı dizisi yapmıştım ve kendisini postalı politikacı olarak nitelendirmiştim. Siyasi zekası üst düzey olan birisi. Her ne kadar asker kökenli olsa da siyasi zekası üst düzey birisi Hulusi Akar ve buradaki hamleleri, e, hesapları çok iyi etüt edebiliyor, süzebiliyor. Dolayısıyla e, kaybedeceği bir seçimin figüranı olmak istemiyor Hulusi Akar.
E, imajını bu şekilde yok etmek istemiyor. Siyasi kariyerini bu şekilde çöpe atmak istemiyor. Benim gördüğüm kadarıyla ya da benim yorumum bu şekilde. Ama Tayyip Erdoğan'a karşı da şöyle bir açık kapı bıraktı. Eğer bu bir devlet meselesi ise, devlet görevi ise bunu bir devlet vazifesi olarak kabul edebilirim ama e, çok sıcak bakmıyorum. Keşke benim yerime başka isimleri düşünseniz dediği yönünde de bir takım bilgiler, tekrar ediyorum, A K P içerisinde konuşulan bilgiler bunlar. Bunlar e, kulislere yansıyor. Dediğim gibi bağlarken şunu ifade edeyim. Şimdi bu tür arayışlar var bir tarafta e, ve parti içerisinde düşünsel olarak yarılmalar var, farklı politikalar var, farklı söylem arayışları var, rahatsızlıklar var, kavgalar var. Bunun yansıması olarak da İçişleri Bakanı bir kanadı temsil ediyor. Bir kanadın sözcülüğüne soyunmuş durumda adeta. Onun en önde gelen siyasi aktörlerinden birisi şu anda Süleyman Soylu. Devletçi, ulusalcı, e, hukuk tanımaz bir kadronun ya da bir zihniyetin temsilcisi pozisyonunda. Diğer taraftan Abdülhamit Gül biraz daha hukuk diyen, demokrasi diyen ve e, hem Türkiye'nin hem de partinin o nispeten başarılı olarak sayıldığı ilk kuruluş dönemine dönmesi gerektiğini savunan kesimlerle birlikte hareket ediyor Abdülhamit Gül. Aralarındaki polemiği, sert tartışmayı biraz da burada aramak gerekir. Biraz da bu düzleme oturtmak gerekir kanaatindeyim. Belki de bu tartışmalar A K P'nin son aklı selim şansıdır. Son makuliyete dönme şansıdır. Bakalım A K P kendi iç dinamikleriyle bu görece son şansı ya da muhtemel son şansı akıllıca değerlendirebilecek mi? Yoksa tamamen bu düşünceleri de, bu yaklaşımları da, bu görüşleri ve bu görüşleri savunan, bu politikaları savunan aktörleri de tasfiye ederek tamamen M H P'nin stepnesi haline mi gelecek? Tamamen bir devlet partisi haline mi dönüşecek? Ya da daha doğrusu şöyle düzeltelim. Zaten son yıllarda istikrarlı bir şekilde devlet partisi haline gelen A K P'nin bu dönüşüm süreci tamamlanmış mı olacak? Hep beraber izleyeceğiz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.